Gitmemiş.
Kim?
Melike gibi.
Biz ne yedik mi evde ama çörek var.
Çabuk haydi. Çabuk çabuk ki bak. Dünya alem izleyesiz.
Yok bizi dünya alem izlemez.
İnternete verelim.
Çabuk çabuk. İnternete gidecek.
Eh reklam teklifleri çoğalacak desene.
Mehmetciğim.
He, güzel gene gelir. Köyünün güzeli Cansu.
He.
Anası sever o.
Niye size yerinde yok?
Var kaç milyon?
He?
Reklamı nasıl olacak bunun?
Reklamı bir tanesi bir tanesi.
Hadi.
Bir tanesi 10 milyon. Zengin daha.
Daha ne kadar çıkan var?
Sen bundan bir tane topluyorsun seyret He.
Çok çıkar, iki dört kat çıkar.
Hadi.
Tabii.
O değil o kadar mı var?
Burayı çıkmaz uşaklar.
Amca bizi çek bu tarafı çek.
Ha, üstüne otur.
Çöktü. Nereye Selçuk nere?
Eldivenleri taktı kedi, kedinin peşine gitti. Kediyi öldürecek yani.
Görüyor musun? Keser mi elimizi?
Çekeyim mi? Eldiven al teyze eldiven var. Verin mi? Dur yapsın.
Ne?
Eldiven.
Şimdilik kestir ama.
Kes bak. Senin ellerin kesme sen köylü sen
Tabii canım, alın ellerini. Kameranın şeyini ekile göster.
Amca sen devamlı çek.
Yani dostlar beni fazla alışverişte gir.
e neydi sonra demesinler yapmadı değil mi? Bir iki keme girin.
Amca pek taşıyor.
Kocaman evin işini gördüm geldim. Ee, süpürdüm, sildim, balkonu yıkadım.
Ne ettin ki?
Kahvaltı ettik, misafirimiz geldi.
Kim?
Şey, Yaşar ağabeyin oğlu ne adı?
Ha Şahin abi.
Şahin ağabeynle bir de yukarı evlerden bir şişman adam var ya.
Hı. Şöyle emici.
Nereye gitti tavuk?
Ne oldu? At havuzu. Yenge niye atadın?
Arkada bak
Şeyine ağaçlarımıza çok
Nasıldı Rize sıcak mı? Değil mi? Boğuldu.
nem nem.
Aa, köyümüz cennette.
Ayrı Zorla
He?
İki gün zorla alamamışım.
Valla gelin gitti mi?
Yok bay gitme.
Ee,
Salı
bizim köyümüz farklı ya. İşte ise evler soğuk. Dışarı sıcak olsa bile.
İşte Sümeyye fareyi yiyeceğin gibime gel.
Hepsine gidecek siz kendi vaktinde.
ara verecek de şimdi o.
Köyün oturma yeri yok mu?
Yok canım.